Merhaba arkadaşlar, bu videoda ısı alışverişini işleyeceğiz. Isı alışverişi yapan iki tane maddemiz olsun arkadaşlar. Bu maddelerde birinin adı A, diğerinin adı B olsun. A maddesinin sıcaklık değeri B maddesinin sıcaklık değerinden fazlaysa A maddesine sıcak madde, B maddesine ise soğuk madde diyebiliriz. Isı alışverişinin gerçekleşebilmesi için arkadaşlar anahtar kelimemiz maddelerin sıcaklıkları birbirlerinden farklı olmak zorundadır. Sıcaklıkları birbirlerinden farklı olan maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşmektedir. Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru bir ısı akışı, bir ısı transferi söz konusu olacaktır. Buradaki okların yönleri bizim için önemlidir. Isı alışverişinde A maddesi B maddesinden daha büyük sıcaklığa sahip olduğu için ısı transferi sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru olacaktır. Anahtar kelime arkadaşlar bizim için önemlidir. Isı alışverişinde ısı alışverişini yapan maddelerin sıcaklıklarının kesinlikle birbirlerinden farklı olması gerekmektedir. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili olarak örnek bir notumuz olacak. Bu not bizler için çok değerli. Elinizde buz parçaları var. Bir tane buz kalıbınız büyük bir parçada, diğeri üç parçaya ayrılmış durumda. Bir ortama konulan maddelerin ortamla denge sıcaklığına ulaşma süreleri maddelerin ortama temas eden yüzey alan kısımlarına arkadaşlar bağlıdır. Yüzey alanı daha büyük olan maddeler ortamla daha hızlı enerji alışverişi yaparak daha kısa sürede denge sıcaklığına ulaşmaktadır. Bakarsanız arkadaşlar birinci şeklimizdeki buzun yüzey alanı daha büyüktür. Yüzey alanının fazla olması daha hızlı enerji alışverişi yaptığını ve denge sıcaklığına daha çabuk ulaştığını ifade etmektedir. Denge sıcaklığına daha fazla, daha çabuk ulaşması erime süresinin uzun olduğunu, diğer buz parçalarının ise denge sıcaklığına ulaşması daha uzun sürede gerçekleştiği için erime süresinin arkadaşlar kısa olduğunu bizlere ifade etmektedir. Diğer notumuz arkadaşlar, sıcaklıkları aynı olan maddelerin arasında ısı alışverişi gerçekleşmez.
Arkadaşlar dersin başında şöyle bir ifade kullanmıştım. Isı alışverişi yapan maddelerin sıcaklıkları kesinlikle birbirlerinden farklı olmak zorundaydı. Eğer sizin maddelerinizin sıcaklıkları aynı değere sahipse otuz dereceye otuz derece. Bu durumda K ve L cisimlerinin arasında herhangi bir şekilde ısı alışverişi yoktur ifadesini kullanacaksınız. Isı alışverişi şu aşamada K ve L arasında arkadaşlar gerçekleşmeyecektir. Yani yoktur. Ancak alt taraftaki R ve S dediğimiz maddelerin sıcaklık değerlerine bakacak olursanız biri eksi on, diğeri sıfır derecedir. Sıcaklıkları farklı olduğu için aralarında bir ısı alışverişi söz konusudur. Peki ısı alışverişinin yönü, akışı nereden nereyedir diyecek olursanız sıcak olan maddelerden soğuk olan maddelere doğru bir ısı transferi gerçekleşmektedir. Bakarsanız S maddesinin sıcaklığı R'den daha büyük değere sahip olduğu için arkadaşlar ok yönümüz, yani ısı transfer yönümüz S maddesinden R maddesine olduğunu söyleyebiliriz. Aralarında ısı alışverişi yapan maddelerde alınan ısı verilen ısıya her zaman arkadaşlar eşit olmak zorundadır. Hesaplama kısımlarında bunların detaylı bir şekilde göreceğiz. Alınan ısı verilen ısıya her zaman için eşittir. Mesela arkadaşlar burada A ve B olmak üzere iki tane maddeniz var. A maddesinin kütlesi M kadar, B maddesinin kütlesi iki M kadar. Sıcaklıklarının birbirlerinden farklı olduğunu görüyorsak bu maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşecektir. Isı alışverişi kimden kime doğru oluşur sorusuna tabii ki A maddesinin sıcaklığı B'den daha büyük olduğuna göre ısı transfer yönü arkadaşlar A'dan B'ye doğru gerçekleşmektedir. A'dan B'ye doğru ısı akışı, ısı transferi gerçekleşecektir. Zaman içerisinde arkadaşlar sıcaklığın zamana ya da ısıya bağlı grafiklerini yorumlarken kırk derece A'dan gelen ısıyı alarak sıcaklığını arttırırken belli bir değere kadar A maddesi elli olan değerden sıcaklığını düşürerek denge sıcaklığına ulaşacaktır. A maddesi ısıyı veren grup olacak. B maddesi ise A'dan gelen ısıyı alan bir grupta olacak. Alınan ısı verilen ısıya her zaman eşittir denkleminden M çarpı C çarpı delta T'de alan burada B grupları olduğu için altlarına B indisleri yazdık. B'yi buraya da yazabiliriz. A ise arkadaşlar ısıyı veren grup olarak karşımıza gelmektedir. Lütfen şu öncülü unutmayın. Alınan ısı her zaman için verilen ısıya eşittir. Bunlarla ilgili arkadaşlar e, soruları çözerken pratik olarak kullanacağımız bazı notlarımız var. Bu notlardan birincisi, sıcaklıkları farklı iki cisim birbirlerine temas ederse cisimlerin son sıcaklığı ilk sıcaklıklar arasında değer almak zorundadır. Mesela arkadaşlar elinizde bir madde var. Diyelim ki sıcaklığı kırk santigrat derece. Diğer maddenin sıcaklığı ise elli derece. Denge sıcaklığını kullanırken arkadaşlar denge sıcaklığı bu sayıların arasında değer almak zorundadır. Yani kırk ile ellinin arasında bir değer tanımlanmak zorundadır. Diğer öncülümüz arkadaşlar, ısı sağları eşit olan iki cisim birbirlerine temas edince denge sıcaklığı bu iki maddenin sıcaklıklarını toplayıp iki sıvı olduğu için arkadaşlar ikiye böleceğiz. Matematikte kullanılan aritmetik ortalama formülüdür. Isı sağlarının eşit olması demek kütle ile öz ısılarının çarpımlarının aynı olması demektir. Eğer ki ısı sağları eşitse ve biz bu maddeleri e, aralarında alışverişe tabi tutuyorsak denge sıcaklığını bulurken bu maddelerin sıcaklıklarını toplayıp sıvı sayısına bölerek hesaplıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer notumuz sıcaklıkları T bir ve T iki olan ısı sağları farklı iki cisim birbirlerine temas ederse ısı sahası büyük olan cismin sıcaklığına daha yakın değer aldığı görülmektedir.
Diğer arkadaşlar kuralımız ise ısıca yalıtılmış bir kapta dengede olan su ve buz karışımları varsa hem suyun hem de buzun sıcaklıkları sıfır demektir. Çünkü su ve buz karışımlarının dengelenme sıcaklıkları sıfır noktasıdır. Su ve buz aynı sıcaklık değerine ulaştığı için arkadaşlar aralarında aynı sıcaklık tabi oldukları için aralarında ısı alışverişi gerçekleşmeyecektir. Lütfen bu kurallara dikkat ederek arkadaşlar sorularımızı çözmeye çalışalım. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.